İki numara.
İki. El kaldırsın iki. Üç numara. Bunu kestim ben, budama yapıyorum. Şimdi bir göz yok. Zeytinin kabuğundaki her bir nokta aslında göz. Ben ne dedim biraz önce? Bir dalı kesiyoruz zeytini. Sonrasında böyle marul gibi on tane on beş tane filiz veriyor dedim. Kısaldı sol taraftaki kırmızılara göre, hem de suyun akışını sağladık. Bir eğim verdik yağmur sularına. Evet. İşte fotoğrafta görüyorsunuz. Bakın bu dal, şurada yara yerleri görünen dallar daha da yukarıdaymış zamanında. Bizim yara yerimiz bizim küçük olmalı. Anlaştık mı bu konuda da? Var mı kafası soru soru olan? Demek hastalık e, açısından bizi zorlayacak e, bir duruma getirir. Yaklaşmayacağız. E, iki numaradaki gibi e, açıyı gözün üstüne gelmeyecek şekilde yapacağız. Kimileri de işi bilmediği için e, yapıyorlar bunu. E, işte böyle budak bırakmadan budama yapmalıyız. Budak bıraktığımız zaman buradaki e, o budakta ölü doku oluşuyor. E, böyle kesmiyoruz. Düz olmayacak hiçbir zaman. Düz oldu ama bıraktığımız eğim göze gelmeyecek. Buradaki, şuradaki yağmur iki numaralık gibi kesersem şurada yara yerim benim çok fazla. Yara yerini ben ne dedim? İstemiyorum. Neden istemiyorum? Hastalık etmeni girmesin, böcekler yumurta bırakmasın.
Biz Bornova Belediyesi olarak sizlere çok teşekkür ediyoruz. Yani bugün bu eğitimimiz böyle e, kalabalık olacağını düşünüyorduk ama böyle bu denli kalabalık olacağını düşünmüyorduk. Çok teşekkür ederiz. Sizlerin vermiş olduğu çiftçiye, tarıma vermiş olduğunuz önemi biz bir kere daha görmüş olduk. Biz de Bornova Belediyesi olarak elimizden geldiğince ne istiyorsanız, yapabileceğimiz ne varsa bir e, telefonla ulaşmanız, Bornova İletişim Merkezi'ne ulaşmanız, Tarım Müdürümüze ulaşmanız yeterli. Elimizden geldiğince sizlerin yanınızdayız.
Teşekkürler.
Hocam sen de fidanı seç vallahi içeriden. Gel abim benim.
Bendesiniz. Teşekkür ederim.
Teknolojinin dışında tarımın ne kadar önemli olduğunu, tarımsız bir e, ülkenin ne kadar e, geride kaldığını göstermiş oldu. Biz Bornova Belediyesi olarak her zaman tarım konusunda sizlerle hep beraber el ele çalışmaya hazırız. Buyurun. Biberler. Siz? Kırmızı, yeşil biber. Birer tane. Böyle daha tamam, tamam. Ablacığım, bu kırmızı, bu yeşil. Size bir de domates verelim şöyle. Buyurun.